Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Ben dedim ki bugün ilk defa canım bir simit ve poğaça çekti. Gideyim fırından bunları alayım dedim. Şimdi simidin tanesi 35 lira. Poğaçanın tanesi 23 lira. Ve ben bunlara para ödeyip çıktım. Şimdi şöyle bir şey var. Ülkemizde ekonomi ultra derecede kötüye doğru gidiyor. Asgari ücret 22 bin lira. En baba yerler işte size 25-30 bin lira veriyor ve bununla övünüyor. Ve sadece basit bir poğaça alayım, karnımı doyurayım dediğiniz zaman 23 lira para ödüyorsunuz. Bu arada Ankara'da ekmek 15 lira. Bu duruma ne diyorsunuz? Sizin yorumlarınız nedir? Çok merak ediyorum. Ama bana bu fiyatlar çok mantıksız geliyor. Hatta şöyle söyleyebilirim. Ben yıllar önce yine video çekmiştim. Biber 5 lira olduğu zamanlarda demiştim ki biz bu biberden zamanında kilolarca alıyoruz. 50 kuruş veriyoruz falan diye söylemiştim. Şimdi hiç itiraz eden falan yok fiyatlara. O zamanlar da yoktu. Yani bu serbest piyasa denen saçmalık sürdüğü müddetçe bu durum ne olacak? Çok merak ediyorum. Mesela canınız bir dondurma çekiyor. Dondurma almaya gidiyorsunuz. Bir yer diyor ki topu 35 lira. Bir yer diyor ki topu 70 lira. Bir yer diyor topu 150 lira. Ya da atıyorum ülkeye bir yabancı gelmiş çalışmak için ya da turist gelmiş. Adama diyorlar topu 200 dolar falan. Yani bu ülkedeki fiyatlar ne olacak çok merak ediyorum. Sizin bu konuda yorumlarınız nedir?